Müsaade ederseniz bir şey var da, yani kuvveti nasıl kullanacağız o zaman?
Evet.
Kuvvet var da kuvveti nasıl kullanacağız o zaman?
Evet, buyurun.
Bu noktada bir açılım olması hasebiyle
Evet.
şöyle buyuruyor Bediüzzaman Hazretleri. Ben de Celaleddin Harzemşah gibi benim vazifem hizmet-i imaniyedir. Muvaffak etmek veya etmemek Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir deyip ihlas ile hareket etmeyi Kur'an'dan ders almışım. Harici tecavüze karşı kuvvetle mukabele edilir.
Evet. Çok güzel.
Kuvvetimizi nerede kullanacağız?
Evet.
Dışarıdan gelen tecavüzata karşı kullanabiliriz bu kuvveti.
Maşallah.
Çünkü düşmanın malı, çoluk çocuğu ganimet hükmüne geçer. Dahilde ise öyle değildir. Biraz önce ifade ettiğiniz gibi bir cani yüzünden onun kardeşi, hanedanı, çoluk çocuğu mesul olamaz. Eğer dahilde savaşırsak masum olanlar da şey olur, zarar görür.
Evet, zarar görür.
Yani hani o Uhuvvet Risalesi'ndeki gemi misali var ya, bir 20 tane masum var, bir cani var. Gemi hiçbir kanun adalette batırılamaz. Ama bir masum 20 cani olsa yine o masumun hak hayatı var.
Evet.
Onun için yine batırılamaz. Ve la tezru vazretun vizra uhra düsturu dedi biraz önce. Dahildeki hareket müsbet bir şekilde manevi tahribata karşı manevi ihlas sırrıyla hareket etmektir.
Allah Allah.
Dahildeki hareket müsbet bir şekilde manevi tahribata karşı manevi ihlas sırrıyla hareket etmektir.
Maşallah.
Şimdi üzerinize bir yılan geliyor. Bıçağınız, kılıcınız varsa işte silahınız, çeker vurursunuz. Dahilde, hariçten gelen bir düşman bu.
Evet.
Ama içinizde bir yılan hükmünde bir kanser olsa, aynı şekilde ona da bir bıçak sokayım veya bir mermi atayım denilir mi?
Mesela. Denmez.
Demek ki dahildeki düşmana karşı mukavemet, ona karşı kuvvet kullanmak farklı olmalı.
Kuvvetle. Ha.
Bunun için işte tıbbi manada tedavi gerekiyor.
Ya.
Doktora gitmen gerekiyor. İşte kemoterapi görmen gerekiyor. Neyse.
Veya Hazreti Peygamber'in şeyine bakalım yani Mekke'de kafirlerle savaşmadı.
Evet.
Ama Medine'de onlarla savaştı. Neden Mekke'de savaşmadı da Medine'deyken savaştı? Çünkü kafirler Medine'nin dışında kaldı. Hariçte kaldılar.
Evet.
Dahilde değil. Ve Hazreti Peygamber'in hayatına bakıldığı zaman 23 senede savaştığı dönem sadece 1,5 seneymiş.
Hmm.
21,5 sene hep manevi cihat, maddi cihat sadece 1,5 sene. Bu 1,5 seneyi nazarı itibarı alıp da hep bunu kuvvet kullanma şeyini öne sürüp de 21,5 sene manevi şeyi önemsememek de bir haksızlık, hukuksuzluk olur yani.
Ya yanlış.
Yanlış olur. Hariçteki cihat başka, dahildeki cihat başkadır.
Az önce verdiğiniz misal gibi yani.
Evet.
Hariçten gelene karşı maddi mukabele, dahildeki hastalığa karşı manevi mukabele.
Başka? Evet. Manevi mukabele. Şimdi milyonlar hakiki talebeleri Cenab-ı Hak bana vermiş. Biz bütün kuvvetimizle dahilde ancak asayişi muhafaza için müsbet hareket edeceğiz.
Maşallah.
Bak şimdi Barla'daki gibi değil yani 3-5 tane veya işte saysan sayılabilecek kadar değil. İşte Santral Sabri'dir, Hulusi abidir, işte Hafız Ali abidir. Ondan sonra hizmet eden abiler falan saysan ne kadar mahdut sayılır az.
Evet.
Bunlar gibi değil diyor bak. Milyonlar hakiki talebeleri Cenab-ı Hak bana vermiş.
Ya.
Ama yine durum değişmedi. Yine aynı. Biz bütün kuvvetimizle dahilde ancak asayişi muhafaza için müsbet hareket edeceğiz. Bu zamanda dahil ve hariçteki cihad-ı maneviyedeki fark pek azimdir. O Şeyh Said'in yazdığı mektuba da aynı şeyi söylüyor Üstad Hazretleri. Dahilde kılıç çekilmez diyor. Kılıç hariçteki düşmanlara karşı çekilir. Dahilde kılıç çekerek diyor sen diyor Ahmet'i, Mehmet'i, Hasan'ı, Hüseyin'e mi kırdıracaksın? Derhal bundan vazgeç, yoksa senin bu kıyamın, bu hareketin işte akim kalacaktır diyor.
Ya.
Neticede söylediği de oluyor yani.
Aynen.
Çünkü Bediüzzaman Hazretleri işte biraz önce de ifade ettiğimiz gibi Allah'ın izniyle yani bu insanlığa bir nimet, bir ihsan, bir ikram yani. Bu Kur'an'ın hakikatlerini bu asırda nasıl yorumlayacağız? Kur'an'ın hakikatlerini ile yolumuzu nasıl aydınlatacağız? İşte bu açıdan baktığımızda müsbet hareketin ne kadar mantıklı olduğu çıkıyor ortaya.
Elhamdülillah. Allah razı olsun.